Fotoğraf sanatçıları Ayşegül Dinçkök ve Koray Erkaya'nın ortak projesi olarak hayata geçen ve Dünya Serbest Dalış Şampiyonu Şahika Ercümen'in fotoğraflarının yer aldığı Deep Passion Misunderstood Rebirth fotoğraf kitabı yepyeni bir sergiyle Zai Bodrum'da sanatseverlerle buluştu. İki bölümden oluşan Deep Passion fotoğraf kitabının Misunderstood bölümünde köpek balıkları ile kadınların ortak yanları ortaya konulurken, Rebirth bölümünde ise temiz ve barış içindeki bir dünyada deniz kızlarının yeniden var olma hayali gözler önüne seriliyor.